Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Sarı Kırmızılardan İlkay Gündoğan'a kritik rol. İddiaya göre Galatasaray'da gelecek sezon Mertens'in rolünü İlkay Gündoğan'ın alması bekleniyor. Ara transfer döneminde kadrosunu yedi takviye ile güçlendiren Galatasaray gelecek sezonun planlamasını hazırlıyor. Sabah gazetesindeki iddiaya göre Sarı Kırmızılar İlkay'dan vazgeçmiyor. Mertens'in sene sonunda futbol bırakmaya hazırlandığı iddia edilirken Galatasaray ise Belçikalı yıldızın yerini İlkay Gündoğan'la doldurmak istiyor. İlkay'ın da gelecek planlarını Galatasaray'a yönelik yaptığı ve özellikle Almanya'dan tanıdığı Kaan Ayhan'dan bilgiler aldığı öne sürüldü. Manchester City'deki kontratının bitimine dört ay kalan İlkay'ı teknik direktör Okan Buruk Mertens'in yerine düşünürken yönetimin de takımın saha içindeki lideri olacağına inanıyor. Bu sezon yirmi üçü ilk on birde olmak üzere otuz üç maçta oynayan İlkay Gündoğan takımına iki gol bir asistlik katkı sağladı. Kaan Ayhan'ın Galatasaray hakkında sağladığı bilgiler İlkay'ın transferine yön verebilir. Galatasaray yönetimi Almanya'da yetişmiş olan deneyimli futbolcunun Mertens'in sağladığı katkıyı benzer şekilde sahada gösterebileceğini düşünüyor. Okan Buruk'un da İlkay Gündoğan'ı Mertens'ten aldığı katkıyı bekleyerek takıma entegre etmeyi hedeflediği aktarıldı. Galatasaray yönetimi İlkay Gündoğan'ı takımın yeni saha içi lideri olarak görmek konusunda oldukça istekli. Yıldız futbolcunun transferi hem kulüp hem de teknik direktör Okan Buruk için büyük bir önem taşıyor. Bu gelişmeler sarı kırmızılı taraftarları heyecanlandırıyor ve İlkay Gündoğan'ın transferinin yakın olduğu düşünülüyor.